Rifat Serdaroğlu, AKP ve Bağış. Tüm Avrupa basınını toplayan Hitler'in propaganda bakanı Goebbels'in torunu, dünyaca ünlü mikrobiyoloji profesörü Joseph, AKP'yi incelemeye aldığını açıkladı. Bu kararı almak için yıllardır AKP'yi takip ettiğini, bu sayede Türkçe küfürleri bile öğrendiğini açıklayan Herr Joseph şunları söyledi. Dedem dünyanın en iyi propaganda ustası olarak bilinir. Ayrıca sağlığında dünyanın en usturuplu yalan söyleyen adamıydı benim dedem. Ne zaman ki bu AKP denen parti ortaya çıktı, toprağı bol olsun dedemin bunların yanında çırak bile olamayacağını gördüm ve incelemeye başladım dedi. Profesör Joseph şöyle devam etti. Türkiye'ye gittiğimin haftasına AKP'liler beni buldu ve yardımcı olmak istediler. Bu kişilere badem denirmiş. Bademleme diye bir olayları da varmış ama ne olduğunu anlayamadım. Bir Alman basın mensubu merak edip gitti ama adamcağızı bir daha göremedim. İnzivaya çekilmiş. Adamlar benim adımın yanlış olduğunu, doğrusunun Yusuf olduğunu bile söylediler. Bunlar 11 yıl CIA'nin elemanı olan ve adına önce Hizmet, sonra FETÖ denen bir suç örgütüyle beraber çalışmış. Her boku birlikte yemişler. Türk devletini işgal etmişler. İki tarafta çok zengin olmuş. Ama öyle böyle değil yani. Almanya'dan örnek vermek gerekirse adamlar isterse Mercedes ve BMW'yi satın alır, üstüne de Volkswagen'ı kapak yapacak kadar Trink para sahibiymiş. Trink peşin para, Almanca Bargeld demek. Paranın kaynağı nedir diye sormak Türkiye'de yasak. Bizim Nazilerin zamanındaki gibi herkes bunlardan korkuyor. Ama ABD Temsilciler Meclisi gerçekte CIA ve Mossad bademlerin yurt dışındaki mallarını, paralarını tespit etmiş. Herkese bağırıp korkutan AKP aynen süt dökmüş kedi gibi sus pus olmuş. Profesör Joseph bir yudum su içip devam etti. Ben bunların nasıl zengin olduklarını anlamış değilim. Dedem intihar ettiğinde açlıktan ağzı kokuyormuş. Bir kuruşlukta malı çıkmadı. Adamlar hem çok zengin olmuşlar hem de sürekli mağdur olduklarını söylüyor, devamlı ağlaşıyorlar. Bu kadarı dedemi bile aptala çevirirdi. AKP'lilerin en sevdikleri iş yardım, bağış toplamak. Almanya'daki Müslümanları kaz gibi yolmuşlar, hem de defalarca. Alman mahkemesi bunların hırsızlığını bulmuş ve mahkum etmiş. Fakat bu soygunun Türkiye ayağında acayip işler olmuş. Dosya 3 yılda Almanya'ya gelememiş. Sanıklar beraat etmiş, olayı soruşturan 3 savcı yargılanmış. Adamlar çok usta yani. Profesör Joseph dünyada bir ilk diye nitelediği bir olayı da şöyle anlattı.
Virüs salgını sebebiyle Türkiye'deki belediyeler bağış toplayıp ihtiyaç sahiplerine dağıtmak istediler. Fakat AKP belediyelerin banka hesaplarını dondurdu. Gerekçe olarak ne dediler biliyor musunuz? AKP olarak ülke ekonomisini biz batırdık. Biz yardım toplayarak vatandaşlarımızın durumunu düzelteceğiz. Vatandaşımızı 3 kuruşa biz muhtaç ettik. Toplayacağımız paranın bir kısmını onlara yine biz vereceğiz. Bu konuda kararlıyız. Yardım toplamak sadece bizim işimizdir. Profesör Josef kendisini şaşkınlıkla izleyen Alman medya temsilcilerine istavroz çıkararak "İsa beni çarpsın ki aynen böyle oldu arkadaşlar. Bunlardan korkmayan taş olur" dedi. Profesör son olarak şunları söyledi. Sayın basın mensupları, ben burada altın madeni bulmuş kovboy gibiyim. Sizlere çok ilginç şeyler anlatacağım. Mesela bunların bir Diyanet İşleri Başkanı var, görseniz şaşarsınız. Alman Cumhurbaşkanı'nın asla binemeyeceği zırhlı Mercedes Maybach 6 otoya biniyor. Kaftanı altın işlemeli. Adam 5 kilo altınla yürüyor. Bağış toplama işi için o da bir fetva verdi. Bildiri gibi bir şey. Dinimize göre bağış toplama işi sadece AKP'ye aittir dedi. Duyunca gülmekten mideme kramp girdi. Başıma bir şey gelirse hemen Şansölye Merkel'e haber verin. O istediği kişiyi hapisten çıkarırmış. Türkiye'de Merkel'in adı ipten adam alan Lady olmuş. Rifat Serdaroğlu.